Bu sesi kimin?
Abone.
Ablanın mı?
Abone.
Çalacak mı?
Şurada.
Müzik var mı?
Merhaba.
Ha, güzel mi? Kutu kutu pense söyleyeyim mi?
Şurada.
Kutu kutu pense.
Evet, kişiler.
Elini çekiyor mu? <laughs> Elmamı yerse.
Sen de söyle hadi.
Arkadaşım Cemre.
Anne bu.
Bu mu? Sen mi söyleyeceksin?
Evet.
Söyle hadi. Söyleyemedin.
Aa.
Yenge söylesin. Söylesin, söylesin. Yengesi söylesin. Olur mu?
Kutu kutu pense.
Kendine.
Söyleme.
İki.
Çekil.
İki.
Cemre, sesi kapatayım mı?
Aa.
Kapatayım ya.
Man, man, man.
Ha? Sen mi?
Sen.
Senin mi?
Man.
Sesi var kimin?
Sesi var kimin?
Babanı.
Babanın mı?
Babanı.
Bu kimin?
Tetene.
Tete'nin mi?
Tene.
Aa, Tete'yi seviyor musun? Hmm.
Mama.
Ne olmuş buna? Koyayım mı?
Baba.
Hop. Hoppa.
Anne.
Heh.
Anne.
Heh.
Baba.
Bunu mu çalacaksın?
Anne.
Tamam.
Kutu kutu pense yap.
Cemre.
Kutu kutu
Amamı yense.
Baba baba baba.
Şeyi söyleyelim hadi. Baba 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 babam. <laughs> Benim güçlü kocaman babam. Sen de söyle. Baba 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 babam. Çekiyor mu emmi? Ne çekiyor? Resim mi çekiyor? Fotoğraf mı? Foto mu? Aa. Cemre. Cemre. Almanı mı yedi? Kim yedi almanı? Aa. Cemre, sana kim kızdı? Fatih sen niye kızdın bu çocuğa? Ben kime kızayım? Yengene mi kızayım? Yenge. Hmm.
Ben mi bir şey yapmadım ama.
Cemoş.
Başka? Kime kızayım?
Cemoş bir öpücük ver bakayım bana. Cemoş.
Emmiye mi kızayım? Emmisi Cemre'ye bağırma. Hmm.
Aa, o bana o bana bir öpücük versin tamam.
Öpücük yap. O zaman böyle yap Cemre. Bak bak. Cemre.
Öpücük at bir tane.
Anne bu da var.
Merhaba.
Sen.
Sesi mi çalayım? Tamam.
Emmiye öpücük at.
Abla bay bay de.
Yürü git be. Yürü git lan.
Hı.
Hadi ya.
İyi akşamlar.
Cemre bye bye.
Gökçe arka camı aç.
Baba.
Ne oldu?
Baba.
Hı?
Baba.
Ne oldu? Baba yok.
Baba.
Babaya gidelim mi? Eve git. Sesi bunu kapatayım mı? Kapatayım mı sesi?
Peki.
Hı?
Çan. Çantam.
Gökçe bak. Kutu kutu pense elmamı yerse arkadaşım.
Cemre tan.
Al.
Sen çal sen.
Al.
Bak.
Al.
Çalayım mı? Sen, sen de tan. Şekil yapmaya çalışıyorum olmuyor. Beş sene kursuna gittim ben bunun. Tamam baba tamam çalmıyorum bırak. İdare edemem baba. İdare edemem baba. Çekme yüzüme zoom yapma yüzüme. Ada sahilleri bekliyor.
Cemre.
Babacığım.
Pepe mi açalım? Pepe uyudu ama.
Cemre bak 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 Cemre. Tuttu fırlattı kalbimi.
Cemre Pepe uyudu. Uyudu vallahi uyudu Pepe.